A, B, C doğal sayılardır. 1800 eşittir 2 üzeri A çarpı 3 üzeri B çarpı 5 üzeri C olduğuna göre A çarpı B çarpı C çarpımı kaçtır? Burada hemen 1800 ne yapıyorum arkadaşlar? Asal çarpanlarına ayıracağız. Hatta direkt hiç uğraşmadan şöyle de yazabiliriz aslında. 18 çarpı 100'dür. 100 biliyorsunuz 10'un karesidir. Doğru mu? Onu 10'un karesi şeklinde yazarsınız. 18 9 çarpı 2'dir. 9 3'ün karesi çarpı 2'dir. Doğru mu? 10 da 5 çarpı 2'nin karesi şeklinde yazabilirsiniz onun karesini. Toparlarsanız burası 3'ün karesi çarpı 5'in karesi çarpı 2'nin karesi buradan geliyor. 2 üzeri 1 de burada var. 2 üzeri ne oldu? 3 oldu değil mi? Şöyle bir yazalım bunu. Altına yazalım isterseniz. Şöyle 2 üzeri 3 çarpı. Şimdi burada bu eşittir neye? 2 üzeri a çarpı 3 üzeri b çarpı 5 üzeri c. Şimdi burada 3'ün üzerinde b var. 3'ün üzerinde ne var? 2 var. O zaman b eşittir 2. A eşittir 3. Direkt a ile başlayalım. A eşittir 3. Evet, A eşittir 3. B eşittir. B kaç geliyor? 2 geliyor. C kaç geliyor? C de yine 5'in karesi 5 üzeri C. C de 2 geliyor. Bize A çarpı B çarpı C'yi sorduğu için A'mız ne burada? 3 değil mi? 3 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den cevabımız 12 gelecektir. Bu durumda cevap nedir? A seçeneğidir.